Herkese yeniden merhabalar sevgili ikizler burçları, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çekim açımı değiştirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü artık nisan ayı geldi. Çiçekler açacak, papatyalar artık göreceğiz, karlar eriyor. Güzel yeşilliklerle dolu doğanın içinde olduğunuz bir aya artık giriyoruz ve bu hafta sizlere uğurlu gelsin diyorum arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Mart üç Nisan haftalık kahve falı bakımınızı gerçekleştiriyorum ve sizlere depresyon kartlarımı getirdim. Hani depresyon deyip de sizi üzecek şeyler değil. E, tam tersine sizlere güzel önerilerde, motivasyonlarda bulunacak kartlarım var. Hadi bakalım. Tabii ki herkesin alacağı mesajlar, durumlar birbirinden farklı oluyor. Sizin hangi konuda nasıl alacağınız tamamen size kalmış. Hadi bakalım başlayalım. Kendinin en iyi hali ol. Yani yapabildiğinin en iyisi ol. altı ay sonraki hayatını düşün. Gerçekten düşünün bu arada. Hani ben okuyup geçiyorum diye değil. altı ay sonra hangi aya denk geliyor? Eylül, Ekim aylarına mı denk geliyor? Senin neyin var? Sınav sonuçların mı var? Mahkemen mi var? Neyin var? Bugün başlasan altı ay sonra ne yapabilirsin? Kaç para biriktirsin? Her gün bir lira attığında kaç para yapıyor? Bunları düşün. Hayalinle ilgili neler var? altı ayda dil öğrenebilir miyim? Bunları düşün diyor. Her şeyin istediğin gibi ilerlediğini hayal et. Ki blokajlar oluşmasın. Çok çalıştın ve hedeflerine ulaştın. Bu sana nasıl geliyor? Nasıl hissettiriyor? Şimdi zamanlayıcını on dakikaya ayarla ve hayal ettiklerini yaz. Kendini çıkmazda hissettiğinde bunu tekrar oku veya vizyonunu yeniden hayal et. Size beş elli beş tekniğinden bahsetmiştim. Ee, yazmanın ne kadar etkili olduğundan bahsetmiştim. Hatırlıyorsanız beş elli beş tekniğini anlatmıştım. Ben ev için <laughs> yapmıştım açıkçası. Çok şükürler bende oldu. Ve gerçekten niyetinize göre kendisini çok güzel bir şekilde gösteren, aslında kendinizi programladığınız bir teknik. Çok büyük de faydası var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Veyahut da okuduysanız eğer ki The Secret kitabını ya da biliyorsanız, duyduysanız onu aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Sosyal döngü. İnsan beyni kendimizi diğerlerine yakın hissettiğimizde hazzı deneyimlemek, acıyı gidermek ve stresi azaltmak üzere gelişmiştir. Buna da oksitosin isimli nörotransmitter aracılık eder. Daha fazla sosyal etkileşim, fiziksel dokunuş, evcil hayvanlar olanlar da dahil ve en önemlisi daha derin ve yakın ilişkiler limbik sistemi ve ödül merkezi aktivitesini etkiler diyor arkadaşlar. Tabii ki herkesin alacağı şeyler birbirinden farklı. Aslında sizin için bu hafta kartlar diyor ki sen acı çekiyorum, ölüyorum, bitiyorum, o yüzden ben hiçbir şey yapamam, zaten başarısızdım, gene öyle olacağım vesaire. Geç bunları diyor. Herkes acı çekiyor. Sen beni burada neşeli görüyorsun. Belki ben birazdan gidip ağlayacağım. Ya da ağladım geldim. Yani herkesin sıkıntısı, acısı var. Bir tek benim ya da bir tek senin yok. O yüzden şunu söylüyor.
Acını, stresini azaltacak başka şeyler yap. Kendine hedefler koy. Kendine e, ödüller koy. Kendini kısıtlama bak. Asosyal olma, sosyal olmaya çalış. E ben insanları sevmiyorum. İnsanlarla olmasın, hayvanlarla olabilir. Bitkiler, çiçekler, al dokun yani. Uzaktan ah cici deme. Yakınına gel, dokun. Yani bir hareket, nerede hareket orada bereket vardır arkadaşlar. Aslında sizin için direkt olarak bunu söylüyor. Sosyal ol, dışarıya çık, kendini göster. İş yeri mi var? Yani kendini böyle geri planda tutma. Ortaya çık, bangır bangır konuş. Kendinin en iyi hali oldun. Ne yapabiliyorsan e, yap. Çünkü sizin için bak az çok altı aylık bir zamandan bahsediyor. altı ay kısa bir zaman değil ama çok da uzun değil. Değil mi? O yüzden bu süreyi güzel değerlendirmek gerekiyor. Hadi bakalım şöyle bir başlayalım. Şöyle bir göstereyim. Kısa bir insan topluluğunuz var. Şimdi arkadaşlar muhtemel kuvvetle yani bu bahsedeceğim yani yirmi sekiz Mart üç Nisan tarihlerinin muhtemel kuvvetle bir Nisan tarihine kadar az çok öyle söyleyeyim. Tabii herkes de farklı. Bu tarihe kadar birazcık kilolu göbeği olan bir kişiden inanılmaz kocaman bir kuş şeklinde bir haber alıyorsunuz. Bu aldığınız haber ya işte ben böyle devlet şeylerinden anlamam, ben bu şeylerden anlamam, ee, bana sonuç söyle, bunun ne olduğunu söyle. Yani ne bu, para mı kazandırıyor, seviyor musun, sevmiyor musun? Hani böyle biraz daha dediğim gibi bu kilosu birazcık fazla olan bir kişiden, hani birazcık iri yapılı diyelim. Bu şekilde bir kişi size çok güzel bir haber veriyor ama bazen söylenen şeyler ya çok teknolojiktir ya çok e, garip kelimeler kullanılır, bizim anlayamayacağımız şekilde olabiliyor ya. Heh, sizin için de bu birazcık kilosu olan kişi bir iş haberi getirebilir. Kendi hayatındaki bir iş konusundan, bir para getirecek işe girmesinden e, bahsedebilir. İşte ben şöyle şöyle bir iş görüşmem var. Bu işte de işte şöyle şöyle bilmem neyi girdisi olacak, şöyle olacak, böyle olacak e, diye böyle bir sürü bir sürü işten, paradan, para kazançlarından bahsedebilir. Sevdiği insandan bahsedebilir. Ya da e, birazcık detaya girmiş olacağım ama sizi daha önceden terk etmiş ya da e, hata yapmış hayatınızda bazı insanlar varsa, hani size karşı bir hata yapmış insanlar varsa neden zamanda terk etti, niye size zamanda yalan söyledi ya da niye e, sizinle görüşmedi, konuşmadı, niye terk etti, niye hiç cevap vermedi ya da niye gidip onu tuttu. Bakın sadece aşk anlamında değil. E, bu iş dünyasında da aynı şekilde, eğitimde de aynı şekilde, aile içerisinde de e bana niye söylemediniz e, madem böyle bir durum vardı dediğinizde bunların işte şimdi geri e, cevabını alacağınız bir dönem. Hani şey diyor, bakımı yapıyorduk ya, aklımdaki kişi, bakın sadece aşk değil, aklınızdaki kişi anne baba da olabilir. Şu anda karşımda olsaydı bana neler söylemek isterdi. Birçoğunuz için benimle aynı enerjide kolektifte olanlar hani gerçekten size ne söylemek isterdi ya da söyleyeceği şeyler neler? Bunlar sizin biraz daha karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Ve dediğim gibi toplu bir ortamınız var. Bu Tekrar söylüyorum, bir Nisan ya da iki Nisan tarihine kadar gideceğiniz düğünler, nişanlar ve benzeri yerler olabilir. Tabii ki hastane çok büyük bir yer, kalabalık bir ortam. Doğum günleri yine gündemde olabilir. Düğündü, nişandı. Bu şekildeki toplu ortamlar gene sizlerin gündeminde görünüyor ama bu toplu ortamlara girerken niye birazcık endişeli, birazcık kendinizi kasmış gibi görünüyorsunuz? Ha diyeceksiniz ya bu toplu olarak gittiğim yer bir iş yeri, bir iş konusu var ya da okul, benim sınavlarım var. Bu hafta içerisinde ben onun için çok heyecanlıyım. Onun stresi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ama hani kötü bir stres değil. Sadece ay nasıl olacak? Ay yapabilecek miyim? Bunun endişesi. Tanıdık birilerine denk gelir miyim? Hani bu şekilde bir mini endişeniz var ama kötü değil. Aslında tatlı bir enerji. Belki hani biriyle aile, birisinin ailesiyle tanışmaya gideceksiniz. Onun için yaşadığınız tatlı bir endişe durumu diyebilirim. Tedirginlik aslında. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. dört beş tane kadar uzun yolunuz var. üçten fazla şu şekilde dikine yollar sizin kafa karışıklığınız veya sorunlarınızı aradığınız çözümlerle alakalı. Vallahi hepsi size durum göstermiş. İki tanesi ikili ilişkilerle alakalı. Bir tanesi hemen hemen aynı boyda olduğunuz bir kişi, adında soyadında E harfi var ve çok sevgi dolu bir insan. Bir kişi daha var ki muhtemelen aşk, sevgi, hoşlantı, aile içi sevgi veya aile ilişkilerinizle biraz daha alakalı. Gerçekten ya siz ona göre biraz bayağı kısasınız, yani omuzlarına ya da daha aşağıya geliyorsunuz ya da gerçekten karşınızdaki kişi sizin böyle omuzlarınıza ya da daha aşağısında geliyor ama ben biraz daha bunu aşk ve sevgi olarak nitelendirmek istiyorum. Bu şekilde yaşadığınız boşluklar varsa bunlar biraz daha tamir edilmeye, doldurulmaya başlanabilir. Kocaman bir otuz beş rakamı kendisini gösteriyor bakın. üç has üç birazcık size garip görünüyor şurada. Görebiliyor musunuz? E harfine benziyor ama E harfi değil bu arada. üç ve burada da beş. Bakın, tık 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 tık. Görünüyor mu? Bakın üç bayağı belli. Ve beş rakamı. Dibinde de hatta bir tane dokuz var. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki üç, beş ve dokuz, hani otuz beş A İzmir olabilir mi? Evet olabilir. İzmir'deki insanlar e, gelme gitme durumları olabilir. Çünkü bu şekilde bir aşk gündemleriniz olabilir. Dediğim gibi toplu ortamlara gireceksinizdir. Bu kişi size şimdiden bir haber verebilir. Başka şehirden ya da İzmir'de yaşıyorsanız buralarda iş, aşk, e, sağlık, toplu organizasyon işleriniz buralarda olabilir. Bu birincisi. Hani elli üç değil bu arada, onu da söylemiş olayım. Bu birincisi. İkincisi üç rakamı çokluktan, bolluk, bereketten bahseder. Sadece para anlamı yoktur. Hani ailenin çoğalması, aileye yeni insanların gelmesi, dediğim gibi toplu ortamda zaten görünüyorsunuz. İnsan içerisinde hani dışarıya, sokağa çıkmaktan da aynı zamanda bahsediyor. Bu bir. İkincisi, beş rakamıyla beraber yarım kalan işlerinizi, güçlerinizi halledebilirsiniz. Düşük bir yıldızınız varsa bunu yükseltebilirsiniz. Bir de dokuz rakamı zaten tahmin edeceğiniz gibi bir şeylerin artık bitmesi, son defa bazı insanlarla görüşmeniz, son defa başlıyorum. Bir kez daha sınava hazırlanabilirim. Son var gücümle çalışıyorum. Bak altı ayım, altı aylık bir gündemim var. Haydi bakalım başladım. Ki bakar mısınız üç, beş ve dokuz rakamları direkt kendisini göstermiş. Bu arada ben Pınar dokuzu göremedim diyenler için şurada. Bakın dokuzun kafa kısmı ve vücudu, yani bedeninin geriye dönüşü gördüğünüz üzere. Evet biliyorum keşke resim gibi, fotoğraf gibi çıksa önümüze ama değil. Bazen de şu ışıktan yansıyabiliyor. O yüzden rakamların böyle tam yerleri çıkmayabiliyor. Ama dediğim gibi bu şekilde bir olayınız var. Diğer bir yol durumunuza baktığımda yani o işe ben artık bakmıyorum. İlla o bitti, o bir dönemdi ve bitti dediğiniz aşk. O bir dönemdi ve bitti, yani çalıştım işte birazcık dediğiniz bir iş var. İşte evden çalışma vesaire. Onlara geri dönüş yapabilirsiniz. Eski aşklar, eski sevgiler ve sevdalar gene gündeminizde olabilir. Eskiden özlemini, hasretini çektiğiniz bir şeyler varsa oralara geri dönüş yapabilirsiniz. Bir tanesi de aslında niyet yolu. Gittiğiniz bir yer hem ziyaret hem ticaret olabilir. Gördüğünüz şeyler sizi etkileyebilir. Böyle bir gittiğiniz yol var. Aha bakın orada dokuz rakamını göremeyenler için tekrar göstereyim. Bakın ters görünüyor. Biliyorum kameradan dolayı kusura bakmayın. Bakın. Bu arada ben kamerayı bayağı çevirttiriyorum. <laughs> Umarım düz normal dokuz şeklinde görünüyordur. Emin değilim ondan. Bakın dokuzu gördünüz mü? Dediğim gibi zaten bir dokuz rakamı var. Orada göremeyenler burada görmüş olsunlar. Şimdi arkadaşlar zaten dokuz ile ilgili yorumumu yaptım. Çok incecik bir, çok zayıf bir kişi var. Kim bu? Tam böyle hanede. Bacakları zayıf, ayakları küçük. Ee, yani şurada bakar mısınız? İncecik bacaklı, ayaklara bakın küçücük. Ee, bu şekilde bir kişi var. Ee, bu şekildeki kişinin üzerinde bir V harfi çıkmış. Yani içine onun kıpır kıpır eden, bakın hanenin içerisinde yani böyle hmm, arkadaşlar olabilir tabii ki hanenize gelip giden, e, partnerin tarafında birileri olabilir. Yani sevdiğiniz bir insan, zayıf bir insan, belki minyon tipli bir insan. Bu şekilde bir kişi var ve onun içini böyle kıpır kıpır eden V harfi tamamen geleceğe yönelik plan ve projelerden bahsediyor. Kimse bu e, minyon tipli kişi. Onun içine kıpır kıpır eden olayı sizinle paylaşıyor. Hani derseniz peki bundan bana ne? Belki çoluğunuz çocuğunuz haliyle sizi ilgilendiriyor. Bana ne denilemeyecek derecededir. Ama onun dışında şöyle söyleyeyim, bu V harfli olay bir başlangıç temsil ediyor, bir isteği, onun içine kıpır kıpır eden, haliyle duyduğunuzda da size yararı, faydası dokunacak olan, sizin de içinizi kıpır kıpır eden bir şeyler olabilir. Hani çocuğunuz vardır, onun bir aşk, çocuk, bebek, iş, eğitim, kariyeriyle alakalı güzel şeyler olabilir derseniz ya bu minyon tipli benim. O zaman şöyle söyleyeyim, kendinizin en iyi hali olaraktan Böyle içinizi kendi <laughs> kendinize kıpır kıpır ettirecek bazı gündemleriniz var. Ve sizler de bunu hanedeki insanlarla paylaşabilirsiniz. Sol tarafa bir sünger çekmiş insanlarla, yani sevmediğiniz, nefret ettiğiniz, belki de görüşmek istemediğiniz insanlarla zoraki görüşüyorsanız, sırf akraba olduğum için, aynı yerde olduğum için e, görüşüyordum dediğiniz insanlarla yavaş yavaş aranıza mesafe koyabilirsiniz. E, belki yer, iş e, değiştirebilirsiniz. E, ya da hiç onlarla görüşmeyebilir, kendinize yeni bir arkadaş, iş ortamı yaratabilirsiniz. İşte işim var, gücüm var diyerek onlardan uzaklaşabilirsiniz. Çünkü sol tarafa tamamen bir sünger çekmişsiniz. Bir parçada insan kalabalığından aslında kurtulmak istiyorsunuz. Böyle bir olayınız var, bu bir. Ama bu tarafın böyle olması hani sizi üzüntüye, sıkıntıya sokacağından değil, insanlarla şöyle aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Şu tarafta da dediğim gibi dokuz rakam, hani son kez hadi deneyelim, bu aşkı deneyelim, bu ben son kez hani hazırlanıyorum sınava, hadi bakalım bir para biriktireyim ve benzeri durumlarınız var. Dediğim gibi, yani benim dediğim değil, kartların dediği gibi kendinizin en iyi hali olmak için en başarılı, en iyi, ben zaten yapabilirim, niye o zaman duruyorum, niye tembellik yapıyorum, niye görmezden geliyorum. Kendimi bir saat daha, iki saat daha, bir lira daha, iki lira daha e, zorlayabilirim. Eğer çok sabırsızsanız aşk, iş, ilişki konularında, tamam bunu görmezden gelebilirim deyip böyle birazcık içinize e, bir şeyleri böyle yutabilirsiniz. Böyle bir olay var. Niyetinizle alakalı da zaten direkt olarak aktı. Akmaya da o kadar hazırmış ki yani hemen kendisini gösterdi. Sağa mı sola mı? Sola resmen gitmiyor. Evet, sağa gitmeye biraz daha meraklı görünüyor. Şimdi arkadaşlar niyetinizle alakalı evet güzel oldu. Yalnız bir iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi seçim durumunuz, bir yer yön tayini durumunuz olabilir. O yüzden birazcık belirli bir noktaya geldikten sonra e şimdi ne yapacağım? Yani sınav sonuçları açıklandı. E şimdi nereyi seçeceğim? E, zaten hayatımda bir partner vardı. İkinci partner gündemime geldi. Ben kimi seçeceğim? Aynı anda belki hmm, üçlü bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Aynı anda iki teklif e, ya da iki iş kolu, iki konu hmm, gündeminizde olabilir. İki arkadaşınızın, iki kişinin ana babanın arasında belki kalabilirsiniz. Çocuklarınızın arasında kalabilirsiniz. Bir tanesini seçmek e, durumunda kalabilirsiniz. Bir tanesi böyle bir olay. İkincisi de zaten niyetinizle alakalı hali hazırda tanıdığınız, bildiğiniz bir konu, gündem, iş, aklınızdaki bir fikir ya da projeyle alakalı bir niyet, istek, dilek içerisinde bulunduysanız, yani zaten hali hazırda çalışıyorsanız vesaire ya da çalışmayı zaten düşünüyorsanız bu şekilde bir olay var. Niyetinizle alakalı sürpriz bir durum yok. Sadece birazcık daha hmm, ne yapsam acaba şeklinde bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Nasıl ilerleyeceğinizi aslında seçebilirsiniz. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.